Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videoda sessizliğim karşı tarafı nasıl etkiliyor konseptli bir açılım gerçekleştireceğim. Özellikle uzun zamandır sessiz olanlar dinleyebilir ya da e, karşı tarafa bir tavır olarak yakın zamanda kendini geri çekmiş, sessiz kalmış ya da karşı tarafın sessizliğine, eylemsizliğine ve tepkisizliğine aynı şekilde cevap verip bunun karşı tarafta bir etkisi olup olmadığını merak eden ya da sizle iletişim halinde değilken karşı taraf bu durumdan nasıl etkileniyor veya etkileniyor mu etkilenmiyor mu, bu soruların cevaplarını arayanlar için bir video paylaşıyor olacağım. Kolektif bir bakım, dinleyen herkes uyumlandığı takdirde tüm ilişki tiplerine göre dinleyebilir. Şimdi hemen açılımımıza geçelim. Ee, bu arada iki günlük geçerli bir bireysel bakımlarda bir indirim var. Ee, indirimden faydalanmak için de beş yüz kırk altı yüz doksan iki kırk bir doksan üç numaralı WhatsApp hattından bilgi alabilirsiniz. Sadece iki gün geçerli. Şimdi sessizliğiniz karşı tarafı nasıl etkiliyor? Burada özellikle bir ilişki tipine dönememiş. Yani e, bu insan sizi biraz daha belirsiz ilişki durumunda bıraktıysa ya da hani illa ilişki tipi olmasa bile belli konuları ya da konuşmaları, sohbetleri askıda bıraktıysa özellikle karşı taraf, burada bir haklı bir biçimde sessiz kaldığınızı düşünüyor bu insan sizin. Zaten bir adalet kartıyla açılış yaptık. Yani e, karşı tarafa tepki olarak da sessizseniz ya da şartlar el vermiyor olabilir, iletişim sıkıntıları olabilir, kanallarda bir engel durumu vesaire olabilir. Yani bir şekilde üstelemiyor olmanız şeklinde de bunu alabilirsiniz. Yani illa sessizliğe gömülmüş olmasanız bile karşı tarafın üzerine gitmiyor olabilirsiniz. Belli konuşma sohbetleri açmaya çalışmıyor olabilirsiniz veya bazı engelleri kaldırmak için şartları zorlamıyor olabilirsiniz. Yani hangi şekilde olursa olsun bu insan bunun haklı bir biçimde yapıldığını düşünüyor diyebilirim. Çünkü askıda kalan, e, belirsiz kalan, aslında askıda kalan demeyeyim de daha çok böyle girişimde bulunulmamış, belki karşılıklı konuşulmamış, belki karşılıklı yüz yüze gelinmemiş bir takım durumlar var. Ve bu insan buradan aslında eğer bunları gerçekleştirseydi daha iyi sonuçlar alabilirdi. Yani mesela bu askıda kalmış bir takım konuşmalarsa bu konunun üzerine gitseydiniz ya da biraz daha emek verilseydi aslında çok güzel sonuçlar alınabilecek, belki tatlıya bağlanabilecek ya da iki tarafı da gerçekten e, önemli ölçüde mutlu edebilecek güzel bir konuşma, gelişme yaşayabileceğiniz konular. Bu bir ilişki tipi ise, belirsiz bir ilişki tipi yaşıyorsanız ya da yaşadıysanız bu insanla belki biraz daha üzerine düşülseydim Buradan gerçekten de tatmin verici sonuçların aslında alınacağını bile bile karşı taraf bir takım e, konularda ve durumlarda atak ve girişken olmadıysa bu insan diyor ki hani yüz yüze gelmediğimiz için ya da ben bu konularda bir girişim yapmadığım için, kendimi belli etmediğim için karşı taraf sessiz kaldı veya benim sessizliğime sessizlik olarak cevap veriyor ve hani bunu da mantıklı buluyorum ya da bunu da hani neden olduğunun ya da niye yaptığının farkındayım e, gibi bir psikoloji içerisinde karşı taraf diyebilirim. Evet, burada bu insan sizin aslında e, tartışmak için, gerilmek için, kavga etmek için ya da bir şekilde bu insana bir şey ispat etmek için değil, hani olağan bir davranış biçimi gösterdiğinizi, biz aslında birbirimizle e, mutluyduk, keyif alıyorduk ya da mutlu olabilirdik, keyif alabilirdik. Ama e, hani bu bir şekilde gerçekleşmedi veya sen gerçekleştirmedin. Hani ben de gereğince davranıyorum yaklaşım tarzında olduğunuzu düşünüyor kesinlikle diyebilirim. Ama hala umut var veya çok karamsar ve umutsuz bir noktada olmayabilirsiniz. Ya da bu insan sizin çok aşırı karamsar ya da umutsuz baktığınızı e, düşünmüyor olabilir. E, dediğim gibi daha çok aslında hala keyifli zaman geçirip ya da keyifli sohbetlerde bulunabiliriz. Hani e, bu kadar da belki iletişimsiz kalınması gereken bir durum da olmayabilir. Ama siz sadece şartlara ve karşı tarafa veya kendi özlerinize göre hareket ediyor olabilirsiniz. Şimdi bu karşı tarafın daha çok mantıklı bir biçimde olayı değerlendirme şekli. Yani özellikle de e, sessizliğimin farkında mı? Ya da ona karşı bir geri çekilmem var, bunun farkında mı veya niye yapıldığının farkında mı gibi soru işaretleri olanlar için bu kısım biraz daha bunun cevabını verdi. Peki daha çok duygusal anlamda bu insana sizin sessizliğiniz ya da bu kişinin üzerine düşmüyor oluşunuz nasıl etkiliyor? Bunu bir soralım. Bazı şeylerden bu insanı yoksun ve mahrum bırakıyor.
Ama dediğim gibi sizin aranızda ya bir umut var ya da çok yoğun bir karamsarlık yok. Hani çok yoğun bitişler, karamsarlıklar, işte iletişim engelleri vesaire varsa bile aslında hani bir iletişim kurulsa ya da bir pozitif gelişme yaşansa sanki bunların hiçbiri yaşanmamış gibi çok pozitif bir noktaya gelebilecek bir enerjiniz de olabilir bu insanla karşılıklı. Hatta bu daha önce belki en az bir kez deneyimlenmiş de olabilir. Yani çok soğuduk artık vesaire denilen bir noktadan sonra ufak bir iletişim bile hani eski enerjiyi yerine getirmiş olabilir. Bunlar tecrübe edilmiş de olabilir bu insanlar aranızda. Ya da bu bir hissediş, biliş hali de olabilir. Şimdi sessizliğiniz bu kişiyi nasıl etkiliyor diye baktığımızda, daha çok duygusal açıdan baktığımızda bir kere bu insanı evet gerçekten ciddi anlamda bir şeylerden mahrum bırakıyor ve özellikle sizin seçim yapma alanınızla alakalı. Yani size belki daha çok güven verecek, teminat verecek ya da daha sağlam adımlar atan kişi veya ilişkilere doğru yönelme ihtimaliniz bu kişinin zaman zaman aklına geliyor ve bu insanda bir kaygı, stres, anksiyete gibi durumlar açığa çıkartıyor olabilir. E, ama dediğim gibi kişinin ya böyle olumlu baktığı bir şey var aranızda ya da belki bu geçici bir süre, tekrardan bir iletişim kurulacak ya da tekrardan daha konuşacağınız, konuşabileceğiniz konularınız, gündemleriniz var. Burada çünkü böyle bir enerji söz konusu. Ama sizle konuşmadığında ya da sizinle herhangi bir etkileşim kurmadığında bu insanın enerjisi mutluluk anlamında, keyif alma anlamında evet gerçekten düşüyor diyebilirim. Ama burada yoğun bir üzüntü, ayrılık, kopuş acıları gibi durumlar gelmediği için de dediğim gibi ya olumlu bir potansiyel durumunuz var bu kişiyle ya da tekrardan iletişim kursanız aslında ne olursa olsun kurabilecek iki kişi ve birbirinize bu müsammayı gösterebilecek iki kişi de olabilirsiniz. Burada daha çok bir takım durumları düşündüğünde kaygı ve stres yaşayan, anksiyete yaşayan ve biraz mahrum kalma enerjisi yaşayan karşı taraf var diyebilirim. Özellikle sizle etkileşim kurmadığında da bu kişinin böyle duygusal konularda çok böyle dolabileceği, kendini doyurabileceği alanlar da zaten olmayabilir. Yani aile çevresi olsun, belki karşı cins çevresi olsun. Bunlar belki gerçekten yok ya da varsa bile hani sizle olan etkileşim kadar bu kişiyi böyle duygu hissettirmiyor, enerji hissettirmiyor da olabilir. Peki karşı taraf sessizliği bozmayı düşünüyor mu bakalım? Kılıç dörtlüsüyle maalesef bu insan sessizliği bir müddet daha bozmayı düşünmüyor. Hatta kılıç dörtlüsü ve kılıç yedilisi, yani çekebileceğim şu an en olumsuz kartlardan birkaçını çektim diyebilirim. Bunu maalesef ki kurnazca da yapmayı düşünüyor olabilir bu insan imparator. Ya kontrol elden bırakmamak için zaten bunu yapıyor e, karşı taraf. Ya da dediğim gibi yani bu kişinin güvendiği bir şeyler var ama ben pek siz olduğunuzu hissetmiyorum. Yani çok egosu yüksek ve zaten sizin işte bir şey yapacağınıza güveniyor gibi bir e, enerji almadım ama hani yüksek ihtimalle siz her ne yaşanırsa yaşansın bir araya geldiğinizde sanki bunlar hiç olmamış gibi konuşup sohbet edebilecek iki insan enerjisi veriyorsunuz. Belki bunun bir pozitif etkisi veya olumlu etkisi olabilir karşı tarafta. Ama ben biraz daha sanki pasifmiş gibi, atıyorum bir engel koyduysa, bir sınırlama getirdiyse karşı taraf bir müddet daha bunu kasti ve bilerek yapmayı tercih edecek gibi gözüküyor açıkçası. Hatta biraz daha böyle cool, daha soğukkanlı, daha kendini kontrol eden, disiplin altına alan bir kişi gibi size kendini lanse etmek, yansıtmak isteyecek olabilir. Çok uzun müddetler olmasa bile bu insan bir süre daha sanki bu tavrı sürdürecek gibi gözüküyor. Bir ihtimalle böyle sosyal medya etkileşiminiz varsa, hani doğrudan değil de dolaylı yollardan bir etkileşim kurma tarzı varsa karşı tarafın veya aranızda böyle bir diyalog varsa, işte flört edenler vesaire ya da flörtte kalanlar için biraz da dolaylı yollardan bir etkileşim girebilir. Dolaylı yollardan biraz daha size mesajlar, sinyaller gidebilir e, bu kişiden. Buradaki kılıç yedilisi bize bunu da anlatıyor olabilir aynı zamanda. Şimdi kişinin neden böyle bir tavrı var diye tekrardan sorduğumda da bazı durumları pek değiştirmemek için yapıyor aslında bunu. Özellikle sizin beklediğiniz bazı davranış değişiklikleri varsa bu kişiden, hani bir müddet daha ben çok onları değiştirmeyeyim ya da şu an çok bir şey değiştirmeyeyim ama hani hatta biraz daha cool, soğukkanlı gözükeyim. Hani sizin gözünüzde işte yazmadan durabiliyor, hani konuşmadan da durabiliyor gibi, çok etkilenmiyor gibi gözükmemin de şu an benim için çok bir hani zararı yok mantığıyla yaklaşıp bir müddet daha böyle kalma düşüncesi içerisinde karşı taraf diyebilirim. Bu noktada size gelen tavsiyeyi bir soralım. Burada siz kesinlikle hem kader çarkı hem değnek üçlüsü kendi hayat akışınıza bakmanız gerekiyor. Burada tamamen bu kişiyi hiç takip etmeyin ya da sürecinizi hiç takip etmeyin, hiç gözlem altına almayın e, anlamında değil. Zaten tam tersi değnek üçlüsü kartı sizin için bir aktif gözlem kartı da. Ama bunu kendi hayat akışınızı bozmadan ve bu insanla e, olan temponuzu, dinamiğinizin kendi akışını bozmadan. Yani zaten videonun başlığı sessizliğim karşı tarafı nasıl etkiliyordu? Yani siz de zaten sessizleştiniz ve süreci biraz daha gözlemliyorsanız kesinlikle bunu yapmaya devam etmelisiniz. Ama hani ben sadece tavır olarak sessizleştim. Yani karşı taraf bir şeyler fark etsin diye kendimi geri çektim. Ve e, bu geri çekme halinde de hiç süreci gözlemlemiyorum veya kendi hayatımı e, akışında değilim diyorsanız da ufak tefek bir takım bu noktada düzenlemeler yapmanız gerekiyor diyebilirim. Burada bir de süreçten ne beklediğinizi biliyor olmanız lazım. Yani diyelim ki bu insan sizinle etkileşime geçti veya bir şekilde bir etkileşim oluştu. Nasıl bir gidişat e, bekliyorsunuz, öngörüyorsunuz, planlıyorsunuz? Biraz daha önünüzü görmeniz gereken veya ne beklediğinizi bilmeniz gereken ama bir şekilde de tempoyu da bozmamanız gereken konular var diyebilirim. Adım atmak düşüncesi içerisinde olanlara adım pek tavsiye edilmiyor. Ama akış içerisinde eğer herhangi bir durum oluşursa da akışı takip edebilirsiniz. Yani şu anda gelen tavsiye bu yönde. Bu videonun bize aktardıkları bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.